Hoş geldiniz arkadaşlar, hemen geçelim. İlk önce ben bir çalayım. Arkadaşlar bu şarkı 3 bölümden oluşuyor. İlk bölümü es, la, sol, sol, fa, fa, sol, la. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken yerler fa, mi'nin yanındaki fa hemen. Ve fa sol yaparken sole çarpıyoruz arkadaşlar. Yani fa sol la yapıyoruz. Es, la, sol, sol, fa, fa, sol, la. Arkadaşlar ikinci bölümde es, la, sol, sol, fa, fa, mi, re. Arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken yer fa, mi yaparken mi'ye çarpıyoruz. Yani fa'ya dokunup yapıyoruz. Re. Fa, mi, re. Yani es, la, sol, sol, fa, fa, mi, re yapıyoruz yani. Üçüncü bölüme geçelim arkadaşlar. Burada si olarak la'nın yanındaki si kullanıyoruz arkadaşlar. Do, re, mi, re, do, re, do, si, si, do, re, do, si, do, si, la. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.